Haçlı seferlerini hepimiz biliriz. Amaç Müslümanların elinden Kudüs'ü almaktır. Ama 4. Haçlı Seferi aralarında en değişik olanıdır. Amacından sapmıştır. Şimdi ona geçelim. Abi şimdi bir taraf Katolik, bir taraf Ortodoks. Bu adamlar birbirini sevmiyor. Haçlı seferlerinin ortak yönü sadece Müslümanlar. Müslümanların elinden Kudüs'ü almak. Onun haricinde bu adamlar birbirini pek sevmez zaten. 1212 yılında Avrupa'dan yola çıkan Haçlılar Kudüs'ü fethetmeyi amaçlıyorlardı. Ama işler planlandığı gibi gitmedi. Haçlı ordusu Venediklilerle anlaştı. Gemiler istediler ama borçlarını ödeyemeyince Venedik onlardan başka bir şey istedi. Bizans topraklarını yağmalamak. Böylece Kudüs'e gitmek yerine İstanbul'a yöneldiler. 1204'te İstanbul'a girdiler. Şehri talan ettiler. Kiliseler yağmaladılar. Kutsal emanetler Avrupa'ya taşındı. Bu olay Bizans İmparatorluğu'nu derinden sarstı. Latinlerin İstanbul'da olmasından rahatsız olan Ortodokslar mecburiyetten İznik'e ve Trabzon'a taşınmak zorunda kaldılar. Grand Dük Notaras, şehirde Latin külahı görmektense Türk sarığını yeğlerim.